Şimdi alışverişten geldim 10 dakika önce. 3 tane ayakkabı, altını işte bizim elemanlar için tişört gibi şeyler aldım. Bak tişört aldım. Şurada 3 tane ayakkabı, bir de tişört aldım. 3,5 milyon lira falan ödedim. 3,5 milyon lira falan ödedim. Şuna göstereyim. 3,5 milyon lira şurada. Bunun çantaya atıyorum ki şu olsun yani. Yani polisler kontrol ederse derse yani şu, bu gerçek, şu bir şey, biraz ara sıra sahte, ara sıra gerçek. Böyle bir şeyler. Ha bir de şu valizi dün aldım. 600 bin dong dediler. 300 bin, 300 bin aldım. Ne derse deyin siz yarı fiyatına deyin. Yani böyle galerilerde o iş olmuyor ama böyle açık alanlarda, böyle şeyde sağda solda yarı fiyatına deyin. Terlik diyor, 200 diyor, 100 diyorum bırakıyor. Yani daha mı az söyleyeyim ben de anlamadım. Yani şunu 600, 300 dedim, 300'e bıraktı. Lan yani bakalım yani öyle. Bilmiyorum Polonya'da, Almanya'da 12 dolara bunlar bu alınabilir mi onu bilmiyorum. Ha şu ayakkabı meselesine gelelim. Ayakkabı meselesi. Ben çıktım. Şurada oturayım da bari. Devamlı havlu değiştiriyorlar neyse. Bugün tam galeriden çıktım. 6-7 kişiler. Birisi ayakkabımı zorla çıkardı. Lan ne oluyor ne oluyor? Yok diyor altlar, o spor ayakkabının altlarına beyaz bir şey var. Beyaz. Diyor oraları ben beyaz yapacağım. Lan zor yapma etme. Aldı başladı. Ondan sonra biri şey diyor, how much how much diyorum. 350 bin dong diyor. Ya oğlum ben istemiyorum yani. Ya insan şey oluyor yani keriz yerine koyuyorlar ya. Yani zaten para harcıyorum. İşte insan aptal yerine koymaları benim zoruma gitti. Ben 100 bin lira hazırladım. No no diyor. Ayakkabıyı vermeyiz bir şeyler söylüyor. Şakadan alıp birini götürmüş numarası 10 metre ileri gidiyor. Yani öyle bir 40 saniye bir dakika bir şeyler oldu. Bunlar yani keriz sikiyorlar. Hani Türkiye'de Bodrum'da sikiyorlar ya şeyleri. Hani gelen giden turistlerin maça kızı. İşte neyse o oralar. Beach barlar. Lahmacun 2000 lira. Aynı o mesele diyelim. Ben de kamerayı açtım. Dedim YouTube YouTube. Oo hemen bir değiştiler. Bir 360 derece. Birisi dağıldı mağıldı. Yüzünü yüzünü göstermiyor. 100 bin lira elime koydum. No no dedi. Bir yüz yüz daha ver. Yani hemen 300 yok dedim. Stop. Ondan sonra 100 bin lirayla işi yırttık ama yani biraz daha şey yapsa Vietnam beni soğutacaklar. Onun için ben her zaman diyorum ya.
Yani büyük şehirlerden kaçın. Küçük şehirlerde bunu hiç yaşamadım. Bak büyük şehirlerde yine bir yere gittim. Mesela motorcuya 100 bin verdim. Dedim yani paranın üstünü ver. Diyor sen bana 10 bin verdin. Lan oğlum parayı tanıyorum yani. 3 aydır buradayım yani. Tantana etmedim. 100 bin lira yerine diyor sen bana 10 bin lira verdin. Ben yani motora binerken 100 bin verdim. Dedim belki orada inerken verir. Diyor sen bana 10 bin verdin. Şu kadar daha vereceksin. Ulan kamerayı da almadık, şeyi de almadık. Verdim ama yani ben büyük şehirler Allah belasını versin. Küçük şehirlere kaçın. Yani bu Ho Chi Minh City'dir, Hanoi'dir. Oralardan uzak durun. Yaşadığım yani şeyler yani. Yaşa. Öyle. Ama yine geleceğim Vietnam'a. Tabii büyük şehirlerde yani büyük şehirlere şey yapmıyorum. Hoşuma gitmiyor. Zaten her zaman diyorum büyük şehirler bana göre değil. Çünkü yaş ilerlediği zaman büyük şehirler artık şey yapmıyor. Bize küçük şehirler lazım. Öyle. Bugün yaşadığım olay. Oldu. Alışveriş merkezinden çıktım ya, zorla ayakkabımı çıkardılar. Ayakkabı boyamaya çalışıyorlar. Bilim ne kadar para isteyecek. Ya bunlar bir, iki, şunlar alışveriş merkezi şurası, ayakkabı boyacıları. Yani sokak satıcıları insanları gerçekten rahat bırakmıyorlar ya. Zorla çıkarıyor yani, böyle zorla çıkarıyor. Yani hiç iyi iş yapmıyorlar yani. Ya bak, aynen böyle. Aynen böyle yani iyi yapmıyorlar ya. Bunların bir şeyi yani birileri iş yapmaz lazım. Benim ayakkabımı zorla çıkardılar ya. Yani çamur oluyor ya, çamur gibi yapışıyorlar ya. Yani bakalım ne kadar isteyecek. Ben elimde 100 bin var. 100 bini kurtarırsam iyi yani. Mamtu. No, no, no.
Lấy tiền ở đây chiếc ở đây trăm đó. New one. <laughs> Trăm, ok.
Bunlara takılmayın. Bunlara insanın ayaklarını zorla çıkarıyorlar ya.
Cái tiền hả?
Yani 100 100 bin lira veriyorum yine şey yapmıyorlar yani. 350 mi diyor, 350 bin mi diyor yani adamları kandırıyorlar yani. Zorla, zorla, zorla çıkardılar. Mam YouTube, YouTube.
YouTube, YouTube. À, Hoàng thế mặt xe, chỗ mặt xe, hàng bốn mắt.
Yani bunu yani
Ali ca tấm.
Ya, ya.
Chỗ mặt xe, chỗ mặt xe, quay chỗ mặt xe, chỗ mặt xe, chỗ mặt xe.
Ya.
Ờ, chỗ mặt xe.
Yani hiç iyi şey değil yani. Böyle hiç iyi adam ayakkabımı zorla çıkardılar ya.
50.000, 50.000 nha.
Ya
50, 50 à.
Egoist rồi.
Kim diyormuş Vietnamlar fakir diye. Alın size baba araba. Vay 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 vay. Baba araba. Bak akşam 10 şundan bir tane aldım. Bir tane bana paket yapıyor. Bundan tanesi 25 bin lira. Yani içerisine ya bir sürü şey koyuyor yani. Yani bak içini size göster. Ekmeğin içinde bir sürü malzemeler var yani. Oh. Ha, hadi ben de çek, ben de çek. Bu bunun kızı mı? Okey, okey. Yani ekmeğin içerisinde bir sürü malzeme var yani. Bak bu da bunun kızı. Ailece çalıştırıyorlar yani. Akşam akşam yani. Hı, hı. Ya. Okey. Bir çocuğa bir de bisküvi almışım. Bisküvi yemiyorum. Bir de bu çocuğa bisküvi vereyim. Thank you. Atu. Ten. Ten ya. Ha, hı. Okay. Okay, thank you. Okay, ciao, ciao. Dobra, ciao. Okay. Okay. Hı. Ona da hallettik. Şimdi yani iki tane almışım, birini yiyemedim ya. Thank you, thank you, thank you ya. Vietnam'da burada güvenlik çok var. Restoranda güvenlik var, bankada güvenlik var. Yani öyle büyük dükkanlarda, KFC'de güvenlik var. Motorlara ayarlıyor, ne yapıyorlarsa güvenlik var. Mesela burada da bir tane güvenlik var. Yemeğini dışarıda yapıyor, yiyor. Yani bunları çok gördüm. Bak size gösteriyor mesela güvenlik. Aha, mesela adam yemek ısıtıyor, yiyor. Bu adam güvenlik. İleri geldik. Burada bir tane bir dükkan var. Ne satıyor? Parfüm marfüm artık ne satıyorsa bilmiyorum, bir şey ne satıyorsa. Kozmetik için. Bak burada güvenlik var. Bak güvenlik.
Ơi.
Alo. Okey, okey. Ne var bunda? Yani adam yemek yapıyor ya. Ola bu ne biçim güvenlik ya? Balık pişiriyordu. Bak burada da bir tane güvenlik var. Buradan şimdi motorları düzen şekil. Sen buraya gir, sen oraya gir. Öyle. İlginç ya. İlginç.
Dün buradan otobüsten geçerken yanından geçtik ama bilmiyorum hangi cadde, kaç ne. Sinan arkadaşa sordum. O hemen bana bilgileri attı, işte bir tıkladık hemen 1.7 kilometre yazdı. Yürüyerek geldim yani. İşte buranın şurası meşhurmuş. Şu kafeteryalar meşhurmuş balkonlarda. Balkonlarda kafe içiyorlarmış. Olay buymuş yani şu kafeterya. Biraz deneyeceğiz, deneyeceğiz. Bizden kaçış yok. Burası uzun bir park yani. Sanki 3 kilometre mi dümdüz millet geziyor yani. Boş boş geziyor. Ha. Böyle kendimi gösteriyor. Başrolde biziz tabii. Biz olmadan video mu olur? Heh. Şuradan bir de bir selfie melfi fotoğraf çektiririz. Bir de göndeririz. Olay bu. Hayat bu. Ha şu milli piyango çok satıyorlar. Her çok satıyorlar şu milli piyangocular. Milli piyangocular her tarafta varlar. TikTokçular. Ha, şuradan bir fotoğraf çektireyim. Ha, yine bu. Görüntü güzel. Bak burası turizmin kalbi diyelim yani göbeği diyelim Ho Chi Minh'in. Ondan sonra şurada caddeler yani dükkanlar mükkanlar var. Şurada bir ara bir cadde var. Vallahi girmeye göt lazım ya, böyle karanlık maranlık hiçbir şey anlamadım. Yani buraya girdiğin zaman öbür tarafta telefon mu olur mu, cüzdanım olur mu anlamadım ya. Hep bir karanlık. Burada yemekler memekler pişiyor. Hiçbir şey anlamadım. Gitmek de istemiyorum fazla. Ufak. Ufak bir cadde. Yani yemekler pişiyor. Hiçbir şey anlamadım. Neyse. Milletin huzurunu kaçırmayalım. Hani böyle. Bunlarda keyfe bak. Okey. Millet. Ne haber teyze? Valla yine gezmeye devam. Bir içecek sipariş verdim. Bir meyve suyu gibi bir şey. 45 lira. Dedim bir limonata gibi bir şey ver. Öyle bir yazdım çizdim. Bir şeyler yapıyor. Bekliyorum.
Ha, teyze de burada ekmeğin derdinde. Şu karşıdaki binada şey, o kafeterya çok meşhur yani. Aşırı fotoğraf çekilenler var orada. Ha, herhalde meyve suyum geldi. Thank you, thank you. Okay, okay. Şu karşıda bir oturalım. Her dükkanda böyle emniyet var yani. Düzeni sağlıyor. Yani bildiğim kadarıyla motorlara ayarlıyorlar. Ana görevi bu. Ha, karşıya da geçtik. Hayat bana güzel vallahi. Ha, tam karşıda şey biz içiyoruz. Limonataymış. Biterse bir tane daha alırız. Ya buraya aşırı Hintliler geliyor ya. Ha. Nasıl geliyorlarsa yani böyle hangi tura gittiysem Vietnam'da yani bir tane daha Türkiye rast gelmedim. Bir tura çıkayım. Belki 10 defa tura katılmışımdır. Yani bir tane ama her zaman Hintli, Hintli, Hintli. Ulan bunlarda param çok. İyi geziyorlar yani. İyi geziyorlar. İyi geziyorlar. Cumartesi günü Polonya'dayım. Şimdiden strese girmeye başladım ha. Vallahi billahi strese girmeye başladım. Cumartesi günleri yorumlarınızı dikkatli yazın. Adamın asabını attırmayın yani. Moralini bozmayın. Şu oyun Vietnam'da çok meşhur. Her tarafta görüyorum, oynuyorlar yani. Yani gerçi bunlar o iyi oynayamıyorlar. Biraz saydırdılar, güzel. İyi kalabalık ya. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bileti nasıl aldım? İstanbul aktarmalıymış. Varşova uçmuyormuş. Ben de anlamadım niye. Eşim aldı bileti. Varşova'ya İstanbul, oradan da Polonya'ya. Artık bir hafta evden çıkmam vallahi. Kendimi alkole vurmazsam iyi vallahi stresten. Millet ne güzel sohbet, muhabbet. Ne güzel ya. Vallahi ne güzel ya. Çocuklar, mocuklar eğleniyorlar ya. Güzel bir alan. Bu alan çok uzun. 2 kilometre var herhalde. Yürüyüm yürüyüm bitmiyor. Ortam 10 numara.
Bu kadar çocuğu hiçbir Avrupa'da görmedim yani. Sağa git bak, sola çocuk, şurada çocuk, burada çocuk yani. Bunlara herhalde erkekler çalışmıyorlar. Geceleyin de herhalde stresi avrattan atıyorlar. Çünkü her tarafta bayan çalışan görüyorum. Otele gidiyorum, bayan, restorana gidiyorum, bayan, dondurmacıya gidiyorsun, bayan, hizmet sektörü onların elinde. Bir de inşaatlarda bu ara görmeye başladım. İnşaatlarda bayanlar çalışıyor ya. Öyle. La bari inşaatları rahat bırakın. 3 ay bitti. Rüya bitti. Ülkeye dönüş zamanı. Bekleyenler var oradan. Ben beklemiyorum. Vallahi her şeyin şeyi var ya. Yani başladı bitti. Valizleri toparladık. 2 valizle geldik. 3 valizle gidiyoruz. Bundan yani sıkıştırıyorum sıkıştırıyorum, bilmiyorum ne olacak. <sighs> Hediye mediye var. İnşallah sınırda problem yaşamayız. Bir de şunlar kaldı elimde. Bunları da şey yapacağım işte, bir kağıt toplayıcı. Her zaman Vietnam'da fakirler var. 4-5 tane bira var. Fanta, 4-5 tane Fanta var. Şey var, meyve var. 2 tane büyük çikolata var. Ondan sonra 2 tane çorba var. Tabak var, bıçak var. Zeytinyağı var. Böyle bunları burada bırakmak istemedim. Yani fakirin birine vereyim. Öyle şey oluyor yani. Kendimi iyi hissediyorum, öyle diyeyim. Oldu arkadaşlar. Öbür tarafta görüşürüz. Herkese bol şans. Odayı terk ediyoruz. Saigon'da bugün son günüm. Odayı terk ediyoruz. Saat 12. Bunu her zaman tekrarlıyorum. Odayı temiz bırakıyoruz. Dağınık bırakmıyoruz. Bir de ufak bir hediye bırakıyoruz. Olay bu. Oldu arkadaşlar. İşte böyle yani. O tabiri toparlayın. Kullanmadığınız havluları ellemeyin. Çünkü dünyada su çok az var. Yani dünyada kullanabildiğimiz su oranı %3. Öyle. Ondan sonra çöplerinizi möplerinizi toparlayın. O da temiz bırakıyoruz. Bir de ufak bir hediye bırakıyoruz. 5 dolar, 6 dolar, 3 dolar artık kesenize göre. Olay bu yani. Oldu arkadaşlar. Burada bir adam gördüm. Kartonları, çöpleri karıştırıyor. İşte bu çantayı ona vereceğim. O otelde biriktirdiği bir iki şeye, oteldeki malzemelere. Herkes alan memnun, veren memnun. Meister, tu. Tu ya. Okay. No, thank you, thank you ya.
Olay bu. Şunu da neneye vereyim. Nene milli piyango satıyor. Nenenin ahı gitmiş, bahı kalmış vallahi. 20 kilo mu? Lan bu da işiyor yavşak ya. Neyse. Nene al. Okey. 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 Ciao. Okey. Hadi kendine iyi bak. Hadi kendine iyi bak. Burada sağda solda işeyenler çok ya. Bir tane bu yanında, şimdi bir tane de burada yanında işeyen var ulan. Neyse kamerayı çeviriyorum ya. Ulan ne iş ya. Aynı Hindistan gibi yavşaklar ya. Ha bu yavşak işedi. Neyse. Ben işeyenleri çok gördüm. Belki 50 defa görmüşümdür. Bayanları 4-5 defa gördüm. Eğiliyorlar, ediyorlar. İlginç ya. Ne kadar rahatlar ya. Asya kafeterya. Elimde bir şey kalmadı yani. Malzemeleri dağıttım yani. Herkese verdim. Herkes memnun. Herkes elimde bir şey kalmadı. Dolarlar da yedik. Az kaldı. Polonya bizi götürür. Dolarları da erittik. Vietnam hükümetimize dış borcunu %2'sini kapattık yani. İki tane yemek aldım. İkisine 90 bin lira verdim. 45-45. Et, met, pilav, milav, biraz salata, turşu murşu. İki tane var. İki tane içecek. Sonumu hiç iyi görmüyorum vallahi. Türkiye'ye gideyim şu mide küçültme ameliyatı yapayım yoksa 200 kilo geleceğim herhalde. 2,5 ayda 12-13 kilo aldım. Sonumu hiç iyi görmüyorum. Arkadaşlar Vietnam'a gelirseniz fazla yemeyin benim gibi. Günde 2 defa 3 defa yiyin. Benim gibi 5-6 defa yemeyin. Hadi kendinize iyi bakın. Bugün son akşamım. Ya, tuhaf duygular içindeyim ya. Desem gitmek istemiyorum buralardan. Şu şeyleri özleyeceğim yani. Şu ortamı, hani buraları özleyeceğim yani. Buralarda çok yemek yedim ya. Böyle oturarak bunların içinde yani 25 bin lira, 30 bin lira vererek özleyeceğim lan sizleri. Ne haber güzellik. Evet.
Önceleri bana zoruma gidiyor, yani böyle tuhaf oluyordu ama ondan sonra alıştım. Ya 13 kilo aldım 3 ayda. Ona göre siz düşünün yani. Ah, ah. Bazen diyorum lan keşke gelmesin. Burası bağımlılık yaptı. Bir daha iki sefer geleceğim ama ne zaman bilmiyorum ya. Şu teyzeyi bile özleyeceğim ya. Alo teyze.
Lại Kiệt.
Bak şunlar bağırarak şey yapıyor mikrofonla, onları bile biz bao, biz bao öyle bir şeyler söylüyorlar. Evet. Alo, alo. Şu meyvelerden çok almışımdır. Otelde çok yemişimdir. Bunun tadı harika, bunun tadı harika, bunun tadı harika. Bunun tadı harika, elma gibi. Bu mango mu nedir? Harika. Şu harika oluyor buzlu olduğu zaman, soğuk olduğu zaman. Özleyeceğim sizi Vietnam.